Tabii ya, plaka yok. <laughs> Var da poşetlemiş. O da bir seçenek tabii. Tamponsuz Şahin. O tampon olmayınca artı 5 beygir. Ağırlık yapıyor, ağırlık. Şimdi Kürşat'la birlikte Kürşat'a intro çekmeye gidiyoruz. Kürşat'ın sayfasına, YouTube kanalına yeni bir intro çekilecek. Ona yardım edecek olan kameraman benim arkama oturacak. Öyle dış çekimini falan alacağız. Bakalım güzel bir şey çıkar umarım ortaya. Fark etmişsinizdir belki <laughs> önceki videodan ders çıkardım. Burnumu ekstra temizledim. Bu arada hava çok rüzgarlı, umarım sesim geliyordur. Burnumu ekstra temizledim. Burnumu çekmemeye <laughs> çalışıyorum. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. İdare edin beni. Şimdi Kürşat'la West Moto'da buluşacağız. West Moto'da biliyorsunuzdur. Adana'da Ducati bayi. Ducati ve Triumph bayi. Son zamanlarda Adana'da o kadar fazla Ducati var ki. Yani önceden R25'i çok görürdük. Şimdi her yerde Ducati. İnanılmaz satış yaptılar ya, helal olsun. Güzel ya tarz motorlar. Bakalım ne zaman bineceğiz ya öyle güzel motorlara. Nasip olacak mı bize de? <laughs> Ya inanın şu okulu okuyorsam ileride o motorlara binebilmek için. Ya tabii ticarete girerek de o motorlar alınabilir, edilebilir de. Ben okumayı tercih ettim. Son seneme geçtim bakalım. Umarım mezun olduktan sonra diplomalı işsizler kafilesine katılmak yerine bir iş bulabilirim. Ya da bir bakarsınız Twitter'da beni de görürsünüz. Bu ülke şunu şunu kaybetti. Şu ülke şunu kazandı diye. Şimdi oradan şey demeyin bana. <laughs> Hadi lan oradan, nesin sen sanki. O da doğru. Ne yapıyorsun abi? Bak ne sinyal var ne bir şey, bakmadı bile.
Abi ayna yok. Sinyal vermiyorsun, üzerime geliyorsun. Ben şeridimde gidiyorum. Abi ben şeridimde gidiyorum, hata yapmıyorum ki. Şerit değiştirmedim ki, kamera var, istersen izleyelim. Şeridimde gidiyorum. Sen bakmadan sağa geçiyorsun. Ne sinyal var ne bir şey. Allah Allah. Çattık. <laughs> Bir de eliyle şöyle şöyle yapıyor. Lan hatalısın, bari bir kusura bakma de bırak. Ya çok muhatap olmayı da sevmem açıkçası, böyle aman böyle oldu hemen çekeyim <laughs> şey yapayım da. Yanlış yani. Bir kere ben şerit değiştirmedim ki. Kendi şeridimde gidiyorum, kendisi geliyor. Ne sinyal var ne bana bakıyor. Bodozlama dalıyor. Vay arkadaş. Kesin Kürşat arıyor. Ay ay. Neyse. Ucuz yırttık. Ve geldik. Sanırım buraydı. Bura mıydı? Evet evet. Bura. Hadi bakalım, kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman, ben anlamam. Pek hesaplı ince iş. Serseriyim serseri. Dındırın dındırın. Eline diline hakim ol. Çok da bilmiyorum da şuna bak ya.
Çok pahalı değil abi. Neresi pahalı ya?
Uuu. Çok güzel ya. Şu motorların güzelliğine bakın.
Bunu mu? Ne?
Şunun güzelliğine bir bak. Çok iyi ya. Ha, orada bir tane beyaz melek var. O bambaşka. Üf. Tatlım merak etme, bir süre daha seninleyiz. <laughs> Yola çıktık. Şimdi intro çekmeye doğru gidiyoruz. Kürşat Bey bu arada yeni kaskı aldı. Kaskın güzelmiş, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Artık Nolan artçı kaskı oldu.
12.000 lira.
<laughs>
Bunlar çok kazandı.
YouTuber'lar kazanıyor kardeşim. Yaşıyor ya bu hayatı. Monster'lar, yeni kasklar falan. Bakalım. Şu an konuma göre ilerliyoruz. Konum bende açık ama Kürşat önden yardırıyor. Hadi bakalım.
Hi guys bro.
Hi guys. <laughs> Yine başlıyoruz bakalım. Huu, seksi. Yandı. Oo pardon. <laughs> Giriyordum lan adama. Onu öyle canavar. <laughs> Öf be. Çok iyi. Hop, araba çıkacak. Burası çok tehlikeli ya. Hep kaza görüyorum. Bir yandan da güneşi kaçırmamaya çalışıyoruz. Lan böcek. Çünkü İbrahim Tatlıses gibi olmak istemiyoruz. Ya güneş gidiyor güneş. Hey, hey. Ya biz Adanalıların bu güneşle alıp veremediğimiz ne ya? Şunun güzelliğine bak. Kıştan nefret ediyorum. Yani en sıcak güne bile razıyım. Yeter ki kış olmasın abi. Soğuk, yağmur, çamur. Gerek yok. Bak yine burnumu çektim ya. <laughs> Voldemort bul beni aslan.
Size bir saniye sayma şeysi göstereyim. Şu karşı taraf geçtikten sonra 10 saniye sayın. 10 saniye sonra buraya da yeşil yanıyor. Hadi bakalım. Buraya hızlandırma koyarız. Ha bakın geçmeye başladılar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakın yandı. Polis abiler. Aynen kardeşim. <laughs> Monster'a kafa tutacağım aynen. Çatalan tarafları olmadı ikinci köprü. Konum bizi yanlış bir yerlere götürdü. Dedim ben güzel bir yer biliyorum. O da burası. Hadi bakalım. Bakalım çekimler nasıl olacak. Şöyle kafa kafaya verelim şimdi.
Benim bu kaskı hemen çıkartmam lazım.
Şimdi çekimler devam ediyor. Şöyle göstereyim size de. Bayağı bir şeyler çektik. Drone muron kalktı.
Zaten kafanı almadın.
Çok zevkliydi. Bakalım.
O zaman
O yüzden sıkıntı yok. Ben arkaya motoru bilerek gösterdim ne olur ne olmaz diye.
<laughs>
O yüzden eldiveni çıkarmanda problem yok. Onu biz varmış gibi şey yaparız.
kardeşim kendime kameraman tuttum.
Oraları alma ama. <laughs>
YouTuber'lar çok kazanıyor.
YouTuber'lar kazanıyor kardeşim benim.
Eldivenleri atayım mı? Burada mı kalsın?
Kalsın orada, orayı görmüyorum zaten.
Drone kaldırdık. Görüntü alıyoruz. Burası MIT'e yakın olduğu için hemen sinyal kesmeye başladılar. Yapacak bir şey yok. Drone'u kazasız belasız indirdik. Şimdi gimbal mı diyorlar? Onunla kamerayı sabitleyip video alıyorlar. Bakalım güzel bir şey çıkıyor. Oradaki çekimler bitti. Şimdi Çukurova Üniversitesi'nin içerisinde gün batımı olan bir yere geldik. Size şöyle göstereyim manzaranın güzelliğini.
İyi kanka. Duruyorsa bir bak.
<laughs> Savaş veriyor orada Kürşat.
Kankam şimdi kaskı çıkarıyorsun.
Burada çekim yapılıyor. Manzara da aynen bu şekilde.
Kaskı niye çıkartıyorum ben yine?
İşte beslemeye geldiğimiz köpekler de bunlar. Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Hiç pasta vermiyor. <laughs> Bakalım güneş bitmeden drone görüntüsü alabilirse iyi.
Fırat kasla mı olsun?
La güneş gidiyor, güneş.
Kasla mı olsun?
Güneş gidiyor. <laughs>
Ne bu? BRO MOTOVLOG yeni intro mu?
Aynen öyle kardeşim. Güneş gitti ama ışığı yeterli.
Kanka şimdi şu far olayını ben bir far kapatma alacağım. Biraz daha güneş gidince alırız. İndikten sonra motora dayandım, poz veriyorum 3 saniye. Sen aynı o pozda duracaksın kanka. Birini drone aldım, iki tane alacağım.
Çok güzel ya manzara.
Tamam. Tamam.
İnanılmaz güzel. Şöyle göstereyim. Yani Çukurova Üniversitesi'nde okuyan öğrenciler inanılmaz şanslı. Çukurova Üniversitesi'ndeki işimiz bitti. Şimdi intro için çok güzel görüntüler alındı. Baktık ettik. Çok güzel bir intro çıkacak ortaya. Bakalım ya, belki bize de nasip olur böyle kaliteli çekimler. Bizim de sayfaya bir yandan intro hazırlamamız lazım. Direkt videoya giriş yapıyorum falan ama yapacak bir şey yok. Ve Çukurova Üniversitesi'nden çıkıyoruz. Buraya bayılıyorum, bakın şimdi. <laughs> Oradan hoplamak efsane güzel oluyor. Bu arada ben de Çukurova Üniversitesi'nde okuyorum. Söyledim mi hiç hatırlamıyorum. Bu üniversitenin öğrencisiyim. Son sınıfa geçtim. Bakalım mezun olacağız. Neyse, video burada son verelim. Şöyle manzara eşliğinde ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapıp beğeni atmayı kesinlikle unutmayın. Etkileşim bizim için çok önemli. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.